Kayıttayım ben.
Tamam. Nasıl başlayayım? Her gün bana Instagram'dan hep aynı sorular geliyor. Spor yapmak isteyenler, nasıl başlayacağını merak edenler hep aynı soruları sormaya devam ediyorlar. Aslına bakarsanız ben mümkün mertebe hepsine cevap vermeye çalışıyorum ama üst üste o kadar çok aynı soru geldi ki hazır herkes 17 günlük tam kapanma için evine de girmişken dedim ki ben bu sorulara genel bir cevap vereyim. Belki herkes kendine bir pay çıkartır. Hem de bu YouTube'da dursun. Eğer bir daha bana soran olursa ben de onlara bu linki göndermiş olurum. Bana bugün 10 tane soru geldi. Aslında biraz da ben gruplandırmış oldum bu soruları. İlk soru şu elbette, nereden başlasam? Çünkü biliyorsunuz YouTube'a girdiğiniz takdirde sadece evde spor yazıp aratsanız bile karşınıza bir sürü özellikle bu bloggerlar çıkıyor ve yine aynı şekilde paylaştıkları videolar var, before after görüntüleri var, birçok aslında fitness eğitmeni var. Ve herkes nereden başlasam diye merak ediyor. Benim buna verebileceğim tek yanıt bir yerden başlayın olacaktır. Çünkü nereden başladığınızın aslında hiçbir önemi yok. Önemli olan harekete geçmek. Sizin için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ancak deneyerek ve yanılarak öğrenebilirsiniz. Ben aşağı yukarı görmüş olduğunuz bütün fitness eğitmenlerin videolarını yaptım. Parayla satın alınanları aldım. Hatta birebir çalışmak istediğim hocalar oldu. Onlarla şansımı denedim. Dolayısıyla ortaya bir birikim çıktı ve ben bugün kendim için neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biliyorum. Bunun için para harcamanıza gerek yok ama yola çıkmak için mutlaka deneyip yanılmanız gerekiyor. Önemli olan bu videoyu sonuna kadar izlemek ya da belki de şu an durdurmak ve hemen herhangi bir videodan harekete geçip spora başlamak. Çünkü bu fırsatı kaçırmayın. Evde olmak büyük bir kazanım sağlayacak. Ben de geçen sene 15 günlük eve girme sürecimizde bir ara böyle iş hayatımızda olmuştu öyle bir dönem. Spor yapacağım dedim ve ondan sonra tam 13 kilo verdim ve 42 bedenden şu anda nereden baksanız 36 bedene kadar düşebildim. O yüzden başlayın. İkinci soru. Chloe Ting mi, Pamela mı, Lily Sabri mi, Caroline Girvan mı? Herkes bunları merak ediyor. Chloe Ting aslında en bildiğimiz. Neden? Çünkü 2 Weeks Challenge, karın challenge'ı çok moda ve herkes kısaca bunu yapabiliyor. Üstelik süresi çok uzun değil. Başarılı mı? Muhakkak ki hiç spor yapmamış biri için başarılı. Ama geçmişinde spor yaşantısı olmuş biri ve o hareketleri yapmış, denemiş, ilk defa spor yapmayacak biri için diğerleri kadar kesin dönüşü before after görüntüsü yakalamak mümkün değil. Bunu bilerek başlayın. Ancak şunu da altını çizelim. Evet, Chloe Ting'le başlayabilirsiniz. Ben de ilk başlayacaklara Chloe Ting'le başlamalarını söylüyorum. Ya da Chloe Ting bana zor geldi, benim motivasyonumu düşürüyor, yapamayacağımı düşünüyorum diyenler de Amy Wong'la başlayabilir. Onunkiler biraz daha böyle soft giden videolar. Ama ben biraz daha aslında karın değil de kalça gelişmesini istiyorum, popomu kaldırmak istiyorum, bacaklarımı daraltmak istiyorum, inceltmek istiyorum diyenler varsa onlar Pamela'nın videolarıyla devam edebilirler. Çünkü gerçekten çok iyi kalça çalıştıran bir antrenör kendisi. Lily Sabri karında bence oldukça iyi ve Lily isteyenler karın üzerinde çalışabilir. Ve yine Caroline'e gelince, Caroline aslında kendisinin tipine bakacak olursanız eğer zaten Iron Man gibi bir kadın, yani Iron Woman, çok kaslı bir kadın. Dolayısıyla güç antrenmanları yaptırtıyor ve Ben şu an mesela onunla çalışıyorum çünkü vermek istediğim bir kilo hedefim kalmadı ama kollarım çok cılız. Üst grubum çok zayıf gösteriyor beni, biraz daha güçlenmek istiyorum. Ben şu anda Caroline'le çalışıyorum ama sadece Caroline'le çalışmıyorum. Yani şunu da altını çizeyim. Örneğin Chloe Ting'in Slim Tight Challenge'ındaki bacak incelten video serisi güzel. Pamela'nın Six Packs ABS 10 dakikalık çok iyi bir video. Yine Lili Sabri'nin Shred ABS diye bir Abs diye bir videosu var. O da çok iyi bir video. Ben bir şeyleri arkasına bağlıyorum. Yani benim için bir saatlik video hedefi var ve onu doldurabilmek için o gün Caroline'de sadece 45 dakikaysa videosu, hemen 15 dakika ihtiyaç duyduğum başka birinin videosuyla tamamlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla sadece tek birini çalışmak zorunda değilsiniz. Birazını ondan, birazını bundan da alabilirsiniz. Önemli olan sizin için ve size en iyi gelen videoyu bulabilmeniz. Şunu da altını çizelim. Antrenman ayakta başlar, ayakta biter. Dolayısıyla kilo vermek gibi hedefiniz varsa mutlaka HIIT bir antrenmanla, kardiyovasküler bir antrenmanla başlamak sizin için çok daha iyi olacaktır. Devamında yine hareketi ayakta bitirerek de güzel bir yağ yakımı sağlamış olabilirsiniz. Gelelim üçüncü soru. Evde motivasyon nasıl sağlanır? Bence asıl motivasyon evde sağlanır. Çünkü işte şık şık giymek zorunda değilsiniz. Güzel tight takımlarınız, bluzlarınız, büstiyerlerinizin olmasına gerek yok. Bir yıldır evde spor yapıyorum. Benim hala büstiyerim yok. Dolayısıyla hatta ben spora başladıktan bir belki de yarım yıl, yani 6 ay sonra falan bir kendime güzel mat aldım, spor matı aldım. Hoş benimki hata, bazen sıkıntılarını yaşıyorum halı üzerinde yapmış olmanın. Ama ekipmana ihtiyaç duymak noktasında çok acele etmemenize gerek var bence. Çünkü bir anda bütün ekipmanları alıp yola çıkarsanız ve bunu yapamayacağınıza inanırsanız yine bir masraf yapmış olursunuz. Bence mümkün olan en az ekipmanla evde bu işe başlayabilip kendiniz için neyin iyi neyin yanlış olduğunu görerek devam edebilirsiniz. Evde motivasyon çok çok daha rahat sağlanıyor. Özellikle de bence ilk etapta sporu sabah yapıp aradan çıkartmak inanılmaz bir kazanım. Çünkü gün içerisinde maalesef kafamızın içerisinde spor dönüyor. Yani uyandınız, yapmanız gereken işler var, onları yapmaya çalışıyorsunuz ve sürekli beyninizin içerisinde ya daha spor yapacağım, daha spor yapacağım. Sabah uyandığınızda evet bugün spor yapacağım diye bir motivasyonunuz varken 2-3 saat sonra daha da spor var. Akşam olduğunda ay bütün günün üzerine hala bir de spor beni bekliyor demeye başlayacaksınız. Dolayısıyla spor sizin için çok daha zorlu bir sürece dönüşebilecekken sabah uyandığınızda eğer yaparsanız çok çok daha iyi verim alabilirsiniz. Ben nasıl spor yapıyorum? Aslında biraz bahsettim yukarıda. Ben sabahları uyandığımda yapıyorum. Kalkıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum. Çoğu zaman su bile içmemiş oluyorum. Çünkü ısınma hareketlerim çok hareketli oluyor ve dalak böbrek şişmemesi için mümkün olan en büyük hızla sporu aradan çıkartmaya çalışıyorum.
Benim bütün sporlarım 1 saat sürüyor. O gün Karolin'e çalışıyorum. Diyelim ki o sadece 30 dakikalık bir antrenman var. Ama ben onu mutlaka 1 saatte tamamlıyorum. Karınla tamamlıyorum, bacakla tamamlıyorum. O gün motivasyonum neyi gerektiriyorsa, canım neyi istiyorsa onu yapıyorum. Ama bir tam günü full body çalışmadan asla ve asla bırakmıyorum. 20 dakika bacak çalışabilirim ama 10 dakikada olsa mutlaka karın ona ekliyorum. Çünkü sorunlu bölgelerim var. Bunları iyileştirmek istiyorum. Kendim için maksimum olabileceğim en iyi hale geldim. Acayip büyük hedeflerim yok. Ama full body antrenman yapmayı ihmal etmiyorum. Bence özellikle kilo fazlanız varsa ve kilo vermek istiyorsanız buna özen göstermenizde fayda var. Bunun da altını çizeyim isterseniz. İdeal spor süresi nedir? İdeal spor süresi yapabildiğiniz süredir. Kimi 15 dakika yapar, iyi yaptığını düşünür ama bu durumun için. Kimi de benim gibi bir saat yapar, o ona iyi geliyordur. Kiminin de çok vakti vardır, bir kaptırır 1,5 saat spor yapar. Dolayısıyla en ideal süre budur. Şunu da altını çizeyim, ben de muhakkak spor yaparken sıkılıyorum. Bu yüzden telefondan spor videosunu açıp televizyondan da Netflix'ten takibimin kolay olabileceği, mümkün mertebe Türkçe elbette, diziler, filmler açıp bir yandan da gözüm oradayken spor yapmaya çalışıyorum. Bunu da altını çizeyim. Leslie işe yarıyor mu? Herkes bunu soruyor. Ben hiç Leslie yapmadım. Böyle söylemek istemem ama Leslie yapan antrenörün vücudu beni çekmedi. Yani çok aslında genel geçer Türk kadınların da hakim olduğu vücut tipi var. Ama insan istiyor ki spor yaparken karşısında gördüğü kişi efsanevi bir vücuda sahip olsun ve sizi gaza getirsin. Dolayısıyla Leslie'de böyle bir şey yoktu. Bir de yürümek bilmiyorum. Ben zaten yürüyorum yani. Yürüyeceksem dışarıda yürürüm. Evin içinde niye yürüyeyim? Ve orada yapabileceğim kaloriyi çok daha efektif bir antrenman yaparak, hoplayıp zıplayarak yapabileceğimi düşündüğüm için Leslie'yi denemedim. Ama bu dediğim hiçbir antrenmanı yapamıyorsanız Leslie'nin gerçekten sonuç verdiğini de gördüm. Sonuç vermiyor demeyeceğim. Yapıp da kilo veren çok fazla kişi var. Bacaklarım kalın, ne yapayım? Şimdi benim diyetisyenim şöyle bir şey söylemişti. Diyetle karın gider ama sporla bacak gider. <laughs> Dolayısıyla 5 kilo fazlam var, bacaklarım çok kalın. Evet 5 kilo fazlanı verebilirsin ama 5 kilo fazlanı verdikten sonra eğer spor yapmıyorsan senin bacakların hala kalın olacak. Böyle bir gerçek var. Tuğçe Alpay'ın da şöyle bir önerisi vardı. Karnım incelmiyor, işte daralmıyor, küçülmüyor. Basenlerim kalın duruyor. O zaman ne yapabilirim? İşte daha büyük duruyor. O zaman üst grubunuzu çalıştırın. Yani bir göz yanılsaması yapın. Daha geniş omuzlar, daha büyük omuzlar, daha ince bir bel ve otomatikman daha orantılı bir kalça gibi duracaktır demişti. Bu da çok mantıklıydı. Kulağıma da aslında aklıma da çok yattı. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka kalça bacak çalışın. İnanılmaz güzel videolar var. Yani ben efektif olarak size bu video diyemem ama baseni olan kişi mutlaka side booty yazarak, yani yan kalçasını çalıştırmak istediğini belirterek Antrenmanlar yapabilir. Sadece orayla bitmiyor. İç bacağın da eritilmesi gerekiyor. Slim tight yazıldığı takdirde o videolara ulaşmak çok kolay. Göbeğim var, ne yapayım? Göbek videoları için söylenebilecek en mantıklı şey kardiyovasküler bir antrenman. Yani dolayısıyla hoplayacaksınız, zıplayacaksınız, kalp atım hızınızı arttıracaksınız. Yani burpee'ler yapacaksınız, mountain climber'lar yapacaksınız, Spiderman'ler yapacaksın. Yani mümkün mertebe kendini hırpalayacaksın ve parçalayacaksın. İşte sadece onlar karnı harekete geçirebilir. Yani yerde yatıp 100 tane mekik çekmek sizin göbeğinizin gitmesine bir fayda sağlamayacak. Dolayısıyla kalkın ve hareket edin diyeceğim. Aç karnına mı yoksa tok karnına mı spor yapılsın? Vallahi uzmanı değilim. Kendi hayat pratiğimde şöyle bir şey keşfettim. Ben aç karnına spor yapabiliyorum, tok karnına yapamıyorum. Çünkü bir defa 1,5-2 saatlik bir açlık her türlü olmasını öneriyor. Yani ne çok aç olun diyor uzmanlar ne de çok fazla tıklım tıkışık dolu olsun mideniz. Bu yüzden de arada bir ritim tutturmak gerekiyor. Ve ben sadece sabahları spor yapabildiğim için o yüzden sabahları yapıyorum ve aç karnına yapıyorum. Bence çok daha iyi oluyor. Sabah 6'da kalkıyorum diyelim. Hemen sporumu yapıyorum. 7.30 gibi sporum bitmiş oluyor. Ve onun vermiş olduğu gazla 6'da kalkmış olsam bile 10.30-11'e kadar aç kalabiliyorum. Ve hatta bir yıllık birikim sayesinde ben oruç tutarken de sabah erken kalkıp spor yapabildiğimi ve gün içerisinde hiçbir şekilde motivasyon kaybı yaşamadığımı, direncimin düşmediğini fark ettim. Susamadığımı fark ettim. Demek ki aç karnına spor yapılabiliyor ve üstelik de sahura kalkmıyorum. Ben gece yiyip yatıyorum. Dolayısıyla bu şekilde de bir kazanım elde edebiliyorum. Bunlar bana gelmiş olan sorulardı. Pandemi sürecinde belki başka videolar da gelir, bilmiyorum. Bu en azından 17 günlük kapanmada. Ama evde nasıl spor yapabilirim, nereden başlayayım diyenler varsa hemen bugün, şu an, şu dakika videoyu kapattıktan sonra eğer evinizdeyseniz hiç üstünüzü bile rahat bir şeyler giymek için kendinizi kasmadan bir video açın ve bir yerden başlayın. İsterse 5 dakikalık olsun, isterse 10 dakikalık olsun. Önemli olan başlamak. Bunu fırsata çevirin. Yaza az bir süre kaldı. Zayıflamak ve fit olmak zorunda değilsiniz. Ama herkes kendi için sağlıklı olmak zorunda. Hoşça kalın.